Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Emircan kardeşim var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, devamı?
<clears throat> Ee, ne olacak oğlum?
Devamı ne vardı? Hani bir şey daha vardı. K'ydi.
Ha, ha hoş, hoş bulduk kardeşim.
Kardeşim şimdi <clears throat> gel gel. Hangi takımsın?
Hayda. Ben kırmızıyım ya, sorun yok ama.
Iron bot falan var. Dur ben şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Gel kanka sana bir, bir yerden bir chest bulalım ya.
Baktan chest gördüm ben.
Nerede? Dur dur.
Burada.
Havalarına girelim hadi. Şurada var.
Oho, chest'ten ne güzel şeyler çıktı öyle.
Sen neredesin lan? Demir pantolon var sende bana. İkimize.
Oo vallahi mı? Hemen kanka.
Alırsın bir dal değil mi kardeşim?
Tabii ki alacağım al. Almayacağım lan, ne olacak?
Ya amına.
Tamam vurma, tamam vurma vurma. No problem.
Kanka bırakıyorum sana oraya bir şeyler.
Tamamdır bebek.
Bak giymiyorum, giydiriyorum. Ya <laughs> adam olacaksın.
<laughs> Ya.
Hadi hadi kanka, şaka bir yana.
Şerefsiz, şerefsiz.
Bu arada işte video hala like, likelamadıysanız videoyu like atmayı unutmayın.
Look.
Like.
Like, like.
Like please.
Like.
Like. Tamam sıçtık. <clears throat> Şurada chest var.
Ha valla mı?
Evet.
Yemin et. <laughs>
Alırım bir kask.
Çok
Kanka sana bot. Neyse botu ben aldım.
Lan ay, oğlum pipi lan pipiliğimi bıraktım.
Benim
<laughs> Harbi lan bir dakika, pipilik gibi duruyor ya.
al kanka. Bot bot.
Gerçekten bu sefer pipilik gibi duruyor bu ters.
<laughs> Demir publik.
<laughs> Demir pipilik. Oğlum nasıl, ne kadar saçma ya.
Çok kötü neyse.
Demir pipilik.
Ee, cidden gençler hala video likelamadıysanız bir kişi bile ölmez mi lan? Lan bir kişi bile lan.
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Ha.
Allah Allah. Neyse hadi gel.
Bak öldü.
Ne oldu lan?
Öldü işte. Bir, bir, bir kişi öldü.
Hadi.
Hatta iki kişi öldü şu anda.
Tamam. Gel. Oo team var, team var. Senin red team burada.
O. Ha, oğlum.
Oha lan demir ananı.
Ben bir şey yapamıyorum. Sen dalacaksın. Hadi saldıramıyorum.
O zaman ayak altında durma. Oğlum bana orada grup yapacaklar. Hayır.
Tamam kaç kaç. Canını fulle ya, bırak.
Fulledim. Gel. Piç kase attı. Sana da oluyor.
Bu ne oğlum?
Aldım bekle.
Aa güzelmiş lan bu.
Gaza geldim, gaza geldim. Lan adamlar geldim. Gaza gelmedim, vazgeçtim.
Baba.
Kanka bu satabileceğim mi?
Hadi bakalım atabiliyor mu? Yok kanka çok uzaksın.
Dur kanka. Şu adama bir açı yapsak anın. Ya. Kanka o kırmızı değil mi?
Ha.
Arkamda mı şu an?
Hayır.
Öl be köpek öl. Kanka hiç buz atma gibi şansın yok mu?
Bakacağız bakacağız hadi hadi hadi. Yok.
Abi.
Uzaktasın.
Beni gör gördü o zaman yeter. Oha ölmedi ha, öldü.
Heh, şurada bir tane daha adam var ama uzakta. Bırak boş ver anasını ya.
Kanka alırım. Al alırım alırım. Bekle gel gel, benim setim de iyileşti. Sen neredesin?
Arkandayım arkandayım, sorun yok.
Gel kardeşim gel gel gel.
Bu yapıştırmıyorsan yapıştır. Bekle. Yapıştır. Green'den zaten üç kişi indirdim. Şöyle dörtlü takım. Şunu da öldürsek dörtlü takım olacak. Aha bir kişi daha var. Aldım bunu da.
Aha.
Lan hadi beş takımı kesiyoruz lan videoda. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi. Cetnes.
Kodum.
Cetnes.
Aha bir tane daha geldi.
Tamam tamam tamam.
Şu ben demir sete koşuyorum.
Oba hop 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 hop.
Ya.
Oha lan.
Uş, kanka, la, la, laglı kanka bu.
Ha, ışınlanı sandım anasını. Kanka adam arkandan kırmızılı geliyor benim kırmızılı.
Tamam aldım bunu da.
Dikkatli ol bak arkanda.
Ah.
Hadi abi kasa bırak.
Ah, <laughs> amına koyduk ortalığı.
Aynen.
Kaç kişi aldık lan?
Kanka artık bana bir şeyler, bana bir şeyler.
Kardeşim şu itemları sen çök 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 çök.
O. Abi.
yedi yüz tane kişi kestik lan. Of ananı avradını, tövbe estağfurullah ya. Gençler hala video likelamadıysanız like atmayı unutmayın. Bu videoda böyle beş takım kestik. Uf abi ne oluyor lan?
Kanka bütün chestler yenilendi.
Ben üç ve iki kaldım. üç ve iki kaldın, geçmiş olsun.
<laughs> Ciddi misin?
Harbi evet.
Ya.
Lan biri vuruyor.
Hos hos hos.
Ka Invisible hack var. Kaç sen kaç sen kaç. Kaç kaç. Önüne geçiyorum. O benim. Önüne falan geçmeye çalışıyorum abi. Ya hack abi ya.
Amına koyayım.
Bu çocuğu.
Nasıl hack lan?
Bayağı hack abi, gözükmüyor ki.
Nasıl bir hack abi? Yok lan, bende gözükmüştü aslında.
Sana gözükmüş müydü?
Ha, bende gözüktü.
<laughs> Dans edin ya oğlum.
Dalamadım anasını, canım azdı.
Birden de Allah'ım arkaladı değil mi kaşar?
Aynen oğlum. Ben chest'e bakıyordum o sırada.
Neyse lan. Baksana.
Neyse sen devam et. Önemli olan zaten senin şeyin.
Neyse gençler o zaman ee, görüşürüz. Video like atmayı unutmayın. Like attığınız, attığınız takdirde beni mutlu etmiş olursunuz. Emircan kardeşimle beraber. Gençler görüşürüz. Ee, görüşürüz baba. Görüşürüz.